Benim hepsi valizde kaldı. Arkadaşlar Kanal D Haber çekiyor bak.
Videoda mı acaba? Videoda.
Aga Muhammed diyor salayım lan.
Şey, şey, kola fanta Gel sen gel. Ee, başlayalım hadi.
Ben yaparım, ben yaparım. Burada. Şeyde şeyde. Boş sıra mı hocam? Mavi. Buyurun hocam. Muamele nasıl?
Yani
boş var mı oralarda? Sıkıştırmayın hocam, sıkıştırıyorum Görkem.
Hello. Şunu çek abi. Çok utanıyor. Şunları kızarsana.
Evet abi, dur bakalım geçeceğim ben bir.
Oğlum yakın plan hem de bak. Tam surat.
Sebat abi.
Yarın bir gün biz... Bu kadar çocuk mu olur? Yavaş yavaş.
O kadar da değil yani. Normal
Cama koy. Genel personel.
Ankara'nın bağlı. Aga getirdin mi? Dolar malar. Aga var orada.
Merhaba ya.
Ali, dolar ne var mı? Azıcık daha ilerseniz, ilerleseniz ben geçsem soldan.
Tamam, görelim mi arkadaşlar?
Gidiyor.
Elleme be.
Ben bir dakika geçtim. Bir dakika siz çekin. Abi ben hangi türlü istersiniz? Hey.
Yeter gari, çok çektim mesela fotoğrafla pil kalmayacak şimdi. Hadi gidelim. Anam anam.
Valla bana şükrediyor. Ayağımı yerden kesiyor.
Allah. Al ileride bak çok kaynak. Kuyuya gidiyorum. Onların bagaj genelde geri oluyor.
Ölü taklidi yapıp gider. Ne ne kolumu ne?
Hadi nerede?
Hadi artık arkadaş gidelim buraya. Seni bekliyorum.
Elinde mi zengin telefondan anasını
Lan seni çekiyorum Murat. Göster bir kameraya.
Kim çekecek?
Hayır benim yok.
Telefon Yok mu?
Zinde programı Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından üç ay öncesinde başlayan bir program. Sizlere yeme, içme, barınma, Kredi Yurtlar Kurumu'nda kalma. Tabii ki öncelikle Allah'a emanetsiniz ama akabinde de bir sigortalama yönüyle her türlü şekilde düşünüyoruz. Gündüz yolculuk yaptırıyoruz. Gündüz geriye döndürüyoruz. Bu Türkiye'nin her yerinde var. Sizler Manisa'nın, sizler Manisa'nın birer seyyahısınız. Gittiğiniz yerlere Manisa'dan selam götüreceksiniz. Bizler Şehzadeler şehrinden geliyoruz diyeceksiniz. Bizler Fatih'in İstanbul'u fethiyle ilgili yapmış olduğu planların o şehrinden geldiğinizi söyleyeceksiniz. Sultan Yaylası'ndan, Hafsa Sultan'dan bahsedeceksiniz. Gezdiğiniz yerlere o şekilde bakmanız gerekiyor. Sizlere birer seyyah çantası veriyoruz. Seyyahın elinde İki tane kitap var. Birisi bu yıl iki bin on iki milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy yılı. Onun bir Safahat isimli eseri vardır. Ve Safahat'tan Öyküler diye bir kitabımız var. Bundan alıntılar ve özetler çok harika. Lütfen bu kitapları biraz yıpratın. Yani okuyup da yıpratın. Diğer taraftan bir de Gençlerle Baş Başa diye bir kitap var. İki kitabımız da Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından sizlere yollarda boş zaman geçirmemeniz için, birbirlerinize kaynaşmanız için verilen şeylerden. Dönüşte nasıl kısmet olursa Seyyahname diye bir bölüm var. Yine internetten, Manisa G S B nokta gov nokta tr'den de girebilirsiniz. Oralarda notlarınızı veriyorsunuz. Görüşlerinizi söylüyorsunuz. Hiçbir şey olmadı. Şu devlete teşekkür ediyorsunuz. Dönüşte daha iyi konuşuruz. Bir dernek, bir cemiyet, bir S T K programı değil bu gençler. Bu tam bir devletin gençliğine güvendiğinin ispatı ile ilgili bir program. Yaklaşık yüz bin genç buluşuyor. İstanbul'da birilerinde buluşacaksınız. Ankara'da, Çanakkale'de, Bursa'da birilerinde buluşacaksınız. Her bir yeri rehberle gezeceksiniz. Milli manevi değerlerimizi, o tek bayrak, tek vatan, tek millet noktasındaki fikirlerimizi orada net göreceksiniz. Devletin büyüklüğünü göreceksiniz. Buraya gelmenizle ilgili kimler sebep olduysa, başta velileriniz, anneleriniz, babalarınız veyahut da öğretmenleriniz veyahut da arkadaşınız, ben hepsine gerçekten teşekkür ediyorum burada bulunmanızla ilgili sebep olan kişilere. Sağ selamet gidin, sağ selamet gelin. Çanakkale'ye gidenlere özel bir şey söylüyoruz. İstanbul'a, Bursa'ya gidenlere ve Ankara'ya gidenlere de aynısını söylüyoruz. Lütfen oraya gittiğinizde oradaki bizim ecdadımıza birer Fatiha da bizden okuyun. Lütfen bunu unutmayın. Tek istediğimiz şey bu. Manisa grupları gittiği her yerde gerçekten hoş bir şekilde duruşuyla, disipliniyle övgü alan ve bakanlığa kadar bu övgüsü giden bir grup. Bizler diyoruz ki sağ selamet, kazasız belasız gidin. Zaten iç bünyenizde kendi otobüslerinizle kaynaşacaksınız. Dışarıya geldiğinizde, yani buraya geldiğinizde fikirleriniz ve bakışlarınız daha da değişecek inşallah. Sizler geleceğin gençlerisiniz. Her birinizi Gençlik Merkezi üyesi yapıyoruz ki yarın bir gün Gençlik Merkezi faaliyetlerinde önce Ahmet'i, Hasan Hüseyin'i çağıralım. Geleceğin gençlerisiniz. Kredi Yurtlar Kurumu'nda kalmakla ilgili en büyük potansiyel sizlersiniz. Şurada sizin şu projede bulunmanız Kredi Yurtlar Kurumu'na girmekle ilgili, orada bulunmakla ilgili daha yakın sizi takibe sebep olacaktır. Yarın bir gün belki bir burs sebebi olacaktır. Gençlik Spor Bakanlığı'nın Seyyah Uluçınar'ın izinde projesine ben katıldığınızdan dolayı hepinize, sebep olanlara, herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ selamet gidin gelin inşallah. Fikri olan var mı? Bir şey söyleyecek olan var mı? Kimse bir şey söyle.
Haydi.
Hadi gidelim.
Gel gel.
Bakalım.
Bak bakalım.
Ben bir şey söylüyorum, söylemek istiyorum.
Şöyle bir fotoğraf çekelim bir gelin. Hep beraber. Arkadaşlar hadi Alican şöyle uzaklardan çek.
Gençler mümkün olduğunca içeriye girebilirsek çünkü objektif almıyor yani. Biz içeride olduk.
Hadi bakalım. Gülümseyin de.
Arkadaşlar gidiyoruz. Hadi.
Öyle top top öyle bir top. Top da öyle bir çekilir mi ya? Boy boy şimdi çekince geri biliyor. Bak. Bak.
Oh be mamiye bak.
Çekil lan oradan top.
Gel. Çaprazdan çeker. Aynen. Hadi be. Topu çekemedim on dakikada.
Tabii.
Hı? Kalenin önüne de çekin.
Gelibolu Kalesi'nin yetersiz kaldığını düşünüp Boğaz'ın en batısında karşılıklı iki kale inşa etmeye karar verir. İstanbul'u savunmak amacıyla bin dört yüz altmış bir altmış iki yılları arasında yapılan bu kalelerden biri karşı
Biraz çekimi yaptım ben.